Ya ben ne yapacaktım biliyor musun mesela? Şunu açıyorduk. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Ne haber?
İyi misiniz, ahbaplar?
İyi misiniz ahbaplar? Peki böyle konuştuğum zaman benim sesim size gelebiliyor mu? Aha. Ama ben kendimi duyuyorum. Oldu işte. Nasıl oldu? Şu an mı oldu?
Hadi git dönme geri. Bir tane mi duyuyorsunuz? Şu an bir tane mi? Arkadaşlar. Şu an bir tane mi duyuyorsunuz? Peki. Şu an duyuyorsunuz mu? Şu an duyuyorsunuz. Şu an normal. Değil mi? Normal Mert. Ama şey gelmiyor. Şu gelmiyor değil mi şu? Şu an normal Mert değil mi? Ama mesela şunu yaptığım zaman Hurdacı geldi. Hurdacı. Patates 15 lira. Patates 15 lira. Hurdacı geldi. Şu an bunu duyuyorsunuz.
Oğullar! Gidin! Savaşın! Oğullar! <laughs> Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? İyi mi? Ama ben bu sesi şeyde kaya gibi, kaya gibi kaybedeceksin. Bak, Emily Wants to Play'deki ses gibi geliyor. Emily Wants to Play'deki şey gibi. Ne? Hı?
Alo. Merhaba. Lee. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber kendim duyduğum zaman biraz şey oluyorum, kusura bakmayın da. İğrenç bir ses ama şu an bu ya. Bu olmadı. Bu kötü. Sen şimdi. Merhaba. Ah. Ay. Bu ne aradı?
Alo? Hello Patrick Jane. I'm fucking Red John. Can you hear me, Patrick?
Sen. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor gününüz? Çünkü yok onu ya, yapılır.
Yar. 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 Bak oluyor. I love this game so much. Bak oluyor. Gördün mü? Bir dakika, şu an ses düzeltmem.
Ha. Bu işte böyle. Yani ya kendimi duymayayım ya. Şunu bir kapatabiliyoruz mu? Kapat. Kapat şunu amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım moko moko chike choco. Choco poco. Oh, sesim geliyor mu? Selamünaleyküm. <coughs> Eğlenceliymiş abi ya. İşte normalde tek tuşla bunu benim yayına geçirebilmem lazım. Ama yayındaki mikrofonumu tek tuşla geçiremiyorum. Niyeyse çünkü size ben şu A2'ye verdiğim zaman size ses geliyor. Ama buradan A2'yi açtığım zaman sıkıntı oluyor. Anladın mı? Orayı yapamıyoruz yani. Orada bir problem var. Onu bir şekilde çözmem lazım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ağlıyorum gülmekten. Ne? Nasıldı ki ya? Abi o gülme sesini beni bitirdi. Nasıl geldi acaba? Ben de hafif duydum da. Saçma sapan bir gülme sesi verdiğini duydum. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Kaybedeceksin. Şu mu? Hadi git dönme geri.
Tüh. Sen şimdi. Merhaba. Ah. Ay. Bu ne aradı?
Oğlum ne kadar iğrenç bir ses lan bu.
Alo? Hello Patrick Jane. I'm fucking Red John.
Bu arada Redcan'ın sesi de benziyor ha. Harbiden benziyor. Neresi benziyor? Ben benzetiyorum. Ben benzetiyorum. <coughs>
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.